Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Deniz manzaralı 2+1 Alaçatı havasında çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 2+1 yapılmış. Kişi kendine göre yaptığı için 2+1 yapmış. Aslında 3+1 ya da 4+1 de burada yapılabilirdi. Çok güzel bir ev. Geniş bir bahçe alanı var. Çakıl taşları tamamen kaplamışlar ki yabani otlar büyümesin diye. Havuz yapılabilir mi? Yapılır. 6 milyon 350 bin TL bir satış fiyatı var buranın. Üstüne bir kat daha çıkılabilirmiş aslında. Hemen aşağıdaki 3 kat yapmış. Burada 2 katlı yapılmış. Biraz daha böyle şirin tatlı bir Ege evi. Çok güzel bir ev. Ben beğendim içini. Eminim siz de beğenirsiniz. Önemli olan konumu, deniz manzarası ve fiyatı. Şimdi şöyle baktığınızda piyasaya da bitişik nizam evlerin fiyatına müstakil bir ev sahibi olacaksınız. Ve bahçede de istediğiniz gibi hareket edebileceksiniz. İstenirse tamamen çim yaptırabilirsiniz ya da tamamen burayı bir havuz yaptırıp etrafını beton da dökebilirsiniz. Yer çok güzel. Meyve ağaçlarıyla çevrili. Hatta bir tane sarmaşığımız böyle balkona kadar gitmiş. O kadar güzel bir görüntüsü var ki birazdan bakacağız. Şöyle bahçeyi bir gezelim. Giriş kısmına bakacağız. Bahçeyi bir gezelim. Gayet güzel bir bahçemiz var. Eski sahipleri burada köpekle besliyormuş belli. Kulübemiz de var. Taş duvar yapılmış. Deniz manzarası buradan muhteşem gözüküyor. Gösterebileceğiz mi? Şöyle bir gelirsen şu şekilde harika bir manzaraya sahip olacaksınız. Özellikle evden, evin balkonundan çok daha net bir manzarası var. Tabii gözün gördüğünü gösteremiyoruz. Keşke gösterebilsek de buradaki manzarayı benim gördüğüm şekilde görebilseniz. Devam edelim, şöyle bir arka tarafa bir bakalım. 2+1 2 katlı güzel bir ev. Bana yeter diyorsanız kesinlikle kaçırmak istemeyeceğiniz bir ev. Çünkü arsası 300 metrekare. Normalde burada arsa fiyatları 4-4,5 milyon civarında başlıyor. Bu şekilde arka bahçesi buraya kadar. Tabi buraları da artık böyle tamamen taşla kaplamışlar. Herhalde ot, yeşillik sevmiyor insanlar. Böyle de bir depo alanı var. Diğer taraftan bakarız buraya. Gayet güzel, tertemiz bir ev, masrafsız bir ev, eşyalı satılık, içerisindeki eşyalarla birlikte sahip olabileceğiniz bir yer. Salon mutfağı büyütmek isterseniz burayı tamamen içeriye dahil edebilirsiniz. Burada bir barbekü varmış ama kapatmışlar değil mi burayı bak. Ya bu kadar barbekü olmaz. Kapatmışlar burayı, kullanmamışlar. Çünkü bahçenin her yerini burada net bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim giriş kısmını da. Hava bugün mükemmel. Sabah çekimi yapıyoruz, düşüyoruz. Öğlen tişörtlere geçiyoruz. Akşam tekrar montları giyiyoruz ama bizim soğuk havamız bu arkadaşlar. Şu an neredesiniz, nasıl bir havaya sahipsiniz bilmiyorum ama muhteşem bir havamız var. Dün de Cemre suya da düştü değil mi? Bir havaya kaldı galiba. Havaya mı düştü? Toprağa kaldı. Doğru, toprağa kaldı. Yanlış söyledim. İlk önce nereye düşüyordu Cemre?
Hava, su, toprak. Ateş, su, toprak. Cem Yılmaz'ın var ya, bir de tahta. Böyle güzel bir de depomuz var. Güzel olmuş depo alanında. Gayet güzel. Yerde traverten döşeli. Seramik yok. Travertenlerle yapmışlar. Şimdi girişte hemen sol tarafta salon kısmımız, mutfak kısmı gizlenmiş. Burada bir vestiyer alanımız var. Böyle küçük bir dolap yapılmış. Gösterelim. Şöyle köşeye bir geç. Şimdi salon burası. Yine bir taş kaplama burada yapılmış. Evin dış cephesine uygun şekilde. Gayet güzel duruyor. Küzine bir sobamız var burada. Üzerinde kestane. Çok güzel olacaktır ki bayılırım. Çok güzel kestane yaparım. Tarifini bir gün vereceğim size. Muhteşem kestane yaparım. Akbük'teki eve taşındığımda artık gelir kestaneyi yersiniz. Televizyon ünitesi burada. Şöyle bir gösterelim hemen mutfak kısmında. Lavabo da var. Ona da bakacağız. Mutfağımız da burada. Dünkü çekimde mutfağı çekmeyi unutmuşuz. Çıktık çatıya kadar, tekrar çatıdan aşağı indik. O kadar artık unutkan olmaya başladık ki. Burada küçük bir yemek masası var. Yine buralara dolaplar yerleştirmişler ama ev biraz kalabalık duruyor değil mi? Biraz kalabalık duruyor. Eşyalar azaltılmalı. Gayet güzel bir mutfak alanımız var. Buzdolabı yeri. Dolaplar zaten çok güzel duruyor. Tezgah arasında da yine küçük traverten taşlardan kullanmışlar. Gayet şık. Bakalım şöyle bir herhangi bir sıkıntısı var mı? Bence tertemiz. Hiçbir masrafı yok. Tabii bu dolap yetmemiş. Böyle ek dolaplar koymuşlar ama şöyle devam edebilir. Yani şuraya kadar dolap devam edebilir. Güzel olur. Burada da hatta bir bar tarzında kapanıp açılabilen İngiliz barlarında olur ya eski filmlerde. O şekilde bir belki tezgah da buraya yapılabilir. Şöyle bir dışarıya da çıkalım. Şuraya da bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, burayı isterseniz içeriye dahil edebilirsiniz ama bence gerek yok. Burayı ayrı bir yaşam alanı olarak kullanın ki buranın zaten önemli olan bahçe kısmı. Yani evin içerisinde siz sürekli yaşamıyorsunuz. Sürekli bahçedesiniz. Bu yüzden alacağınız evlerde bahçe çok önemli. Şuradaki lavaboya da bakalım. Gayet güzel bir lavabomuz var. Merdiven altında çamaşır makinesi var. Kamerayı bir ileriye doğru ittirirsen gösterebilirsek burayı da gösterelim. Böyle bir çamaşır makinesi var. Kafada değmiyor. Kapının arkasında da lavabomuz var. Küçük bir lavabo yerleştirmişler. Güzel. 2+1. Tertemiz, şirin bir ev. Tam böyle emekli olup artık çoluğu çocuğu başka yere gönderip taşınabileceğiniz güzel bir ev. Bana göre tam tarif etmem gerekiyorsa bu şekilde tarif edilebilir. İki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen şöyle banyo lavaboyu gösterelim. Klozetimiz yan tarafında yine travertenden taşlarla döşenmiş güzel bir duş alanımız var. Zeminde de traverten kullanılmış. Güzel olmuş. Kapı şöyle açtığımızda şurayı da gösterelim. Gayet güzel ahşap tarzında bir lavabomuz var. Güzel olmuş. Evin bütün dekorasyonu aslında doğal taş ve ahşaba dayalı. Gayet güzel. Burada da böyle bir dolap yerimiz var. Rutubet nem yok. Sadece bir boya eksiği var artık. Boyalar ilk boyasıyla durduğu için biraz daha böyle dökülmeye başlamış.
Gelelim bu odaya. Şu perdeleri de bir açalım. Şöyle ışık girsin içeriye. Çift kişilik bir yatağımız var. Buradan balkona çıkış var ama biz diğer odadan çıkacağız. Gayet geniş, güzel. Yine buraya da bir dolap, karşıya da bir dolap yerleştirmişler. Bir döneceğiz seninle. Yer değiştirelim, şu dolabı gösterelim. Geçiş alanı da oldukça fazla. 6 milyon 350 bin Türk lirası. 6 milyon 350 bin Türk lirasına sahip olabileceğiniz bir villa geziyoruz. 2+1 bir villa. Bahçe alanı güzel. Şu an arsası 4-4,5 milyon arkadaşlar. Burada arsalar var. Ortalama 4-4,5'tan başlıyor. 300 metrekare arsalar. 2 milyona da bu evi yaptırmanız imkansız. Ama bu fiyata satılık. Tabii 3+1 olsa daha mı iyi olurdu? Tabii ki daha iyi olurdu ama 2+1 de bence yaşanılabilecek bir ev. Gayet güzel bir odamız da burada var. İki tane tekli yatağı çapraz şekilde yerleştirmişler. Bir iki tane de dolap eklemişler. Çift kişilik bir yatak rahatlıkla sığacaktır. Böyle yerleştirip ya da böyle koyabilirsiniz. Dolap alanını istediğiniz yere yaptırabilirsiniz. Artı balkonumuz var. Şimdi balkon bu eve çok güzel bir hava katmış. Gayet güzel. Sarmaşık buraya kadar çıkmış. Yemyeşil bir balkon. Şu manzarayı bir gösterir misin? Drone görüntülerini de göstermeye çalışacağız ama yine de buradan bir gösterelim. Gözün gördüğü şeklinde gösteremiyoruz ama yine de bir nebze de olsa şu manzaranın tadına varın isterim. Yan tarafta satılık yerler var arkadaşlar. 10 milyonlar, 15 milyonlar konuşuluyor. Gayet güzel, tertemiz bir oda, tertemiz bir eve sahip olacaksınız. Villa bence alınabilecek bir villa. 6 milyon 350 bin TL'ye kaçırılmayacak bir villa. Arsa payı maliyetleri düşündüğümüzde bu rakamlar ideal rakamlar. Ve burada arsalar da var elimizde. Hatta bugün bir tane daha çekim yapacağız. Şurada bir yerde bir arsa var. Ona da bakacağız. Onun da videosunu izleyeceksiniz. 6 milyon 350 bin TL'ye çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Deniz manzaralı 300 metrekare arsa içerisinde. İstediğiniz şekilde de oynama yapabilirsiniz bu evde. Alaçatı evlerini andırdı bana, böyle bir girdiğinizde Alaçatı gibi gözüküyor. Bodrum'un eski tarzdaki evleri gibi gözüküyor. Gayet güzel olmuş. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bakmak isterseniz aramanız yeterli.